Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Doktor Mert Ersan var. Cerrahi el yıkamayı anlatacak bize. İyi seyirler.
Aslında antisepsi kuralları ameliyathaneye girdiğimiz ilk andan itibaren başlıyor. Burası yarı steril alan. Yarı steril alana girdiğimiz andan itibaren antisepsi kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi maskemle, bonemle buraya geldim. Maskesiz ve bonesiz yarı steril ortama bile girmiyoruz. El yıkamaya başlamadan önce elimizdeki takıları çıkartıyoruz. Mesela benim saatim var. Saatimizi çıkartacağız. Elimizde herhangi bir takı olmayacak. Bunun dışında tırnaklarımız uzun olmayacak. Yapay tırnak, protez tırnaklar ya da oje olmayacak. Bunun sebebi de şu: ellerde en fazla mikrop tırnak çevresinde var. Dolayısıyla bu hususta çok dikkat ediyoruz. Bunun dışında işte kullandığımız takılar, bilezikler falan, bunlar da enfeksiyon riskini arttırmakta. Niye el yıkıyoruz? Ondan bahsedeyim. Cerrahi yara enfeksiyonlarını azaltmak için elimizi yıkıyoruz. E biz yine steril eldiven giyiyoruz ama yine de elimizi yıkamamız gerekiyor. Çünkü ameliyat sırasında eldivenimiz kayabilir, kolumuz açılabilir. Bunun yanında cerrahi müdahale sırasında eldivenlerde yırtıklar meydana gelebilir. Görülmeyen mikro perforasyonlar olabilir. Dolayısıyla elimizin de temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. El yıkama ünitelerinde timerlar, zamanlayıcılar olur. Bunun sebebi de şudur: yaklaşık beş dakika boyunca el yıkanması öneriliyor. Bizim cerrahi el yıkama ünitemizde timer yok ama zaten alıştığımız için yaklaşık beş dakikalık el yıkamamız gerekiyor. Elimizi öncelikle tıbbi olmayan bir sabunla ya da tıbbi sabunla ya da sadece sulu olarak elimizi yıkayacağız. Daha sonra sabunumuz var, batikonumuz var. Aynı şekilde batikonlu ve sabunlu fırçalarımız var. Ben önce elimi fırçalamadan önce sabunla güzelce temizliyorum. Boşuna su israfı yapmamıza gerek yok. Önce elimi yıkadım. Daha sonra da kolumu sabunla yıkadım. Yıkanmaya başlayacağım. İki önemli nokta var. Birincisi, eller her zaman yukarıda olacak. Akan su yukarıdan aşağı doğru akacak. İkincisi, temizlediğimiz yeri bir daha temizlemeyeceğiz. El yıkamaya başlıyoruz. Fırçalarımız var. Povidin iodinli yani batikonlu ya da klorheksidin yani bildiğimiz sabunlu fırçalarımız var. İkisinden birini tercih edebiliriz. Ben genelde batikonla ellerimi yıkıyorum. Fırçamızı açtık. Fırçayı bir göstereyim. İki taraflı bir sünger kısmı var. Bir de böyle tırtıklı kısmı var. Bunun dışında bir de tırnaklar için olan özel bir aparat var. Tırnaklarım kısa olduğu için bu aparatı kullanmıyorum ben. Bu kısım tırnaklar için. Diğer kısmı da temizlik için kullanıyorum. Temizliğe parmaklarımızdan başlıyoruz. Parmaklarımızın her bir yüzünü, dört yanını teker teker temizleyeceğiz. Süngerimizi biraz ıslatıyoruz. Daha sonra bahsettiğim gibi her parmağın her bir yüzünü ayrı ayrı fırçalayacağız. Daha sonra fırçanın diğer kısmı da, bu kısımda tırnaklar içindir. Tırnak diplerini iyice temizliyoruz. Bahsettiğim gibi en fazla enfeksiyon riski tırnaklarda olduğu için tırnaklara çok önem göstermemiz gerekiyor.
Yaklaşık olarak ellerde iki dakikalık bir temizliğimiz var. Süngeri atıyorum. Daha sonra da ellerimi yıkıyorum. Ellerim hep havada. Ellerimi asla aşağı indirmiyorum. Dirseğimle basıp sabun alıyorum. El bileğinden başlayarak dairesel hareketlerle geçtiğim yerden bir daha geçmemek üzere el bileğinden dirseğe kadar geliyorum. Su kollarımdan aşağı akıp gidiyor. Mesela atıyorum bir yerim yıkanırken tekrar kirlendi. Ne yapacağız? O bölgede ayrıca bir dakika antisepsi işlemi uygulamamız gerekebiliyor. El bileğinden dirseğe kadar geldik. Tekrar bu noktada seviye seviye aşağı inerek en son ellerimizi temizleyecek şekilde tekrar geliyoruz ve bitiriyoruz. Yaklaşık dört parmak hesabı yapılabilir. dört parmak aşağı kadar, buraya kadar elimizi aynı şekilde tekrar yıkayacağız. Daha sonra el bileğine kadarki alanı tekrar yıkadıktan sonra artık hazır olacağız. Dikkat ederseniz dirseğimle sabunu alıyorum. Bahsettiğim gibi ellerim hep yukarıda olacak. Sular aşağı doğru akacak. Böyle suları sağa sola savurmuyoruz. Cerrahi alana, ameliyathaneye girerken, o ameliyathane odasına girerken sağa sola sıçrayan sular steriliteyi bozar. Artık hazırız. Ameliyathaneye geçiyoruz.
Çok teşekkür ederiz abi açıkladığın için.
Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişizdir.
Merhaba, yine ben falan diye giriyormuşum.
Merhaba.
Şimdi Mert abiye estetik yaptırdığını düşündüğümüz kişilerin fotoğraflarını göstereceğim. Olabildiğince en eski tarihten en yeni tarihe.
Ama yani sen de bir kadınsın sonuçta, biliyorsun. Yani hani insan makyajla çok güzel şeyler yapabiliyor. Deformasyonlarını gizleyebiliyorsun. Bariz özelliklerini daha ön plana çıkartabiliyorsun.
Tabii tabii.
Makyaj bile sadece öyleyken bir de Photoshop falan girecek işin içine. Dolayısıyla tahmin etmek zor. O yüzden baştan söyleyeyim, çok dikkatli yaklaşacağım. Çok böyle emin olmadıkça konuşmayacağım. Kaşlarının şekli biraz daha değişmiş. Yani kaşların laterali biraz kalkmış. Dolayısıyla çok küçük botoks müdahaleleri var burada. Gözümüzden kaçmaz. Kaşla göz arasındaki mesafeye bakarsan before'da nasıl az, diğer tarafta daha, daha fazla.
Tabii artmış. Hı hı.
Botoksun sevdiğimiz etkilerinden.
Kendall Jenner.
Çok beğeniyorum Kendall Jenner'ı. Öbürkünü sevmiyorum. Bunun kardeşi var ya, kardeşim ablası mı?
Kylie Jenner. O da gelecek abi.
Kendall'ın farklı bir tarzı var. Ama burada yokmuş yani şu anda. <laughs> Burnu, ha burnu. Benim bildiğim Kendall Jenner'ın burnu daha güzel. Bu fotoğrafta daha net anlaşılmıyor. Sağ taraftaki fotoğrafta da rinoplastisi çıkacak diye düşünüyorum.
Birkaç tane daha var. Hı hı.
Bakalım yine bak, çok dikkat et. Kaşlara bak. Kaşla göz arasındaki mesafeye bak.
Hı hı.
Sonrasına bak. Kaz ayaklarına uygulanan, lateral, gözlerin lateraline uygulanan bir botoksun kaşı ne kadar güzel eleve ettiğini görüyoruz. Botoks kesin var şu anda. Rinoplastiyi de göreceğimi düşünüyorum. Geçiyorum. Yine o. Bak mesela burada rinoplastisi daha belirgin. Burun yan duvarlarına bakalım. Gayet kalın. Güzel bir rinoplasti ile burun duvarları, burun yan kenarları incelmiş. Daha alımlı bir görüntü olmuş. Biraz kaşlarını kalınlaştırmış. Yine botoksun etkisi gözüküyor. Ve gördüğümüz gibi üst dudak dolgusu. Alt dudak da olabilir. Dudakları inceymiş. Ondan sonra güzel bir üst dudak ve alt dudak dolgusuyla daha belirgin dudakları olmuş. Tom Cruise.
Tom Cruise'un kaşları ve dişleri, değil mi?
Tamam.
Yakın zamanda şey ortaya çıktı, bu gülüş estetiği falan filan. Hatta Tarkan falan yaptırmıştı. İyi ki de yaptırmış. Plastik cerrahi değil bu. Genellikle muhtemelen bu ağız, diş, çene cerrahlarının falan işi. Destekliyorsa baksana ne kadar güzel bir, bir çehresini nasıl değiştirmiş.
Abi senin plastik cerrahi isteme sebebin ne? Neden plastik cerrah oldun?
Hmm, güzel soru. Provokatif soru gelsin. İnsanlara ön yargılarını kıracağımı düşünüyorum. Evet.
İnsanlara yeni suratlar bahşederek planlı dolandırıcılık yapmak nasıl bir duygu? Plastik cerrahlar çok kazanıyor diyorlar abi. <laughs> Evet.
Bu Kylie Jenner mi bu? İlk hali ne kadar şeymiş, farklıymış.
Tabii.
Neler değişmiş?
Her şey.
Alışmaya çalışıyorum çünkü parlak surat hiç şey yapmadığım için.
<laughs>
Güzel. Kayda geçtiğimiz zaman söyle.
Şu an kayıttayız.
Damla su reklamı yapalım şöyle.
Ha.
<laughs> Heyecanlı durmuyoruz değil mi? Sen cerrah nedir diye falan soruyorsun. Şey diyor hani, Tanrı'nın tılsımlı elleri.
Tabii tabii.
Abi ben hayatım boyunca öyle şatafatlı bir cümle kurmamışım yani.
<laughs>
Yaratıcının alanına müdahale eden tılsımlı bir el gibi diyebilirim.
Şimdi cerrah onkoloji düşünsün.
O zaman. O zaman ilk bir giriş.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep hep yapmak istemişim.
İçinde olduğunu biliyordum Mert abi.
En azından bir kere olsun kanalıma hoş geldiniz demek istemişimdir.
Diyebilirsin.
Sendeyiz abi. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Gökçe Sena Bayramoğlu <laughs> kanalındayız.
Her hafta birinin kanalı.
Bu hafta da Gökçe Sena Bayramoğlu'nun kanalındayız. Servis doktorumuz. Çağrı Bey bu kliniğin yükünü, cefasını çeken. Çağrı Bey sayesinde dönüyordur. Ben bunu <laughs>
Mert abi sorularınızı cevapladı.
hayatımızdan iki, iki saat gitti diyebiliriz mesela.
Mert abi su içiyor.
Cam şişe kullanalım. Toplumsal mesaj olsun. Kısaltırsın. Olmaz mı?
Ama kısaltmak da istemiyorum. Güzel de anlattın da.
Ne yap, ne istiyorsun? Ne yapalım?
İnternlüğümü övdüğün kısımlar çok güzel diyor. <laughs> O zaman ama bayağı
Allah Allah. Çekim yapmak da ne zormuş arkadaş ya.
duyuyor.
Öyle demedin ya. Şey hani gördüğün ünlü <laughs> sen direkt hani YouTube'dan şey yapıyorsun yani.
<laughs> Oradan mı geliyor?
Öyle.
Tamam. Bunlar.
Mesela biraz daha bilimsel gidiyoruz yani. <laughs> Biraz daha.
Ama sordum onu, o kısmı merak ediyorlarmış.
Evet. Ha.
Yani hani böyle bilen birisini dinlemek o keyif veren kısmıymış.
Tamam. Tamam. Hala heyecanlıyız yani. Şöyle bir heyecan var. Şeyi izledim ben, şu aşağı katta çektiğim var ya cerrahi onkologlarla.
Evet.
Abi müthiş bir video. Yani hani bir de adamlar falan hepsini çok sevdiğim için.
Evet.
O gün abi var, şey var, Ümit abi var, Cemil abi var.
Şimdi aynen.
Bir de ona üçlü dörtlü yani. Onun, onun, onun esprisine o giriyor, onun lafına o dahil oluyor.
Heh, aynen aynen.
Aradan başka bir çocuk geliyor, bilmem ne oluyor falan. Şimdi tek başına olunca bu da bu yani yük, yükü çekmek zor yani.
Tabii.
Orada mesela Ümit abiye giydiriyor, Ümit abi cevap veriyor, Cemil abi oradan cool takılıyor falan. Yani tek başına bu yükü kaldırmak zor ya. Onun bir gerginliği var üzerinde yani.
Katılıyorum. Bir de zorlukların.
Ama böyle dramatik herif falan.
İşte dramatik falan.
Yokluklar içinde falan evet.
<laughs>
Ne neler çektik biz falan, öyle bir durum da yok yani. Hiçbir fark yok.
İşte hile buydu. Ve yakaladın abi.
Hmm. Bizden kaçmaz.
<laughs> Kadar vermiyor, vermemeli de.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Vermemeli de. <laughs> Hayatımda verdiğim en güzel karar diyebilirim.
Teşekkür ederiz abi. O kadar güzel anlattın ki özen, özendirdin gerçekten.
Ben, ben, <laughs> ben, ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Kapat, kapattık o zaman.
Kanala abone olmayı unutmayın.